Merhaba Gamezzers TV'den ben Hasan.
Ben Süleyman.
Bugün efsaneleştirilmiş, hani herkesin beğendiği, korktuğu bir oyun Slenderman'ı oynayacağız. Hani ben diyordum, nasıl diyeyim yani, hani harbiden böyle korkutuyor mudur, şudur budur muhabbetine bakıyorduk. Dün gece dedim bir iki el oynayayım saat 2 gibi. Hani oynadım oynayacağıma pişman oldum.
Ben bu kadar beklemiyordum yani.
Yani ben de beklemiyordum. Hani inanın yani o videoda ağlayanlara, işte ana bacı küfredenlere, <laughs> çıldıranlara korkudum.
<laughs>
Hani harbiden öyle bir şey yaşattırıyor bize.
Şimdiden kusura bakmayın. Ne ana kalacak, ne başka bir şey.
Hani anaya yine sövmemeye çalışacağım. Analar başımızın tacıdır yine size. Sen de daha iyi bilirsin yine. Çalışacağım ama olmayacak. <laughs>
<laughs> Ciddi bir küfür geliyor.
Çünkü bir anda her şey oluyor. Hani refleks haline mi geldi diyelim artık, ne oldu diyelim. Hani ciddi anlamda bir anda oluyor. Oyunda böyle gidiyorsun. Oyunun hikayesi hakkında hiçbir şey bilmiyoruz. Hani yok işte böyle oluyor, yok şöyle oluyor demeyeyim, yanlış olur, yalan olur. Ama oyunda şunu bildim. Bok yoluna gidiyorsun.
<laughs>
Nereye gidersen, yolun nereye çıkarsa. Her şey bir anda gelişiyor oyunda. Aslında oyunun havasını veren nokta orası. Her şey bir anda geliştiğinden ne olduğunu anlayamıyorsun.
Bu ayak sesleri, çevre sesleri oldukça gerçekçi.
Baya baya bir gerçekçi.
İnsanı ürkütüyor.
<laughs> Hatta şu an tüylerim diken diken. Dün geceden kalmış bir korkum var. Hala onu yenemedim.
Hava kararmaya başladı sanırım.
Evet, bir anda şu son 3 dakikada bayağı bir karardı. Güneş gitti. Şöyle bakalım.
<laughs>
Evet, harika. <sighs> İlk evi bulduk. İşte buradan sonra sıkıntılar başlıyor. Ben iyice gerilmeye başladım. Artık hani iyice iyice geldiler bana. Evet. Hayırlı uğurlu olsun.
Hiçbir şey olmasa bile insan böyle bir eve girerken ürker yani.
Hem ürker hem de oyunun artık ne bok olduğunu öğrendiğimiz için.
<laughs>
Hani her şey bir anda oluyor. Hani hiçbir şey aynı şekilde devam etmiyor. Bu arada kapıyı şöyle tutuyorsunuz. Böyle sağ sol hareketleri açıp kapatıyorsunuz. Açalım kapıyı.
Gel hemen kapat kapıyı. Ne olur ne olmasın.
Hırlısı var, hırsızı var, slender var.
<laughs>
Yapan lan. Ay bu ne ya? Çizilir mi bu duvara ya? <laughs> Nedir böyle ya? Evde notlar arayacağız. Sonra şeyler arayacağız. Neydi? El feneri. Flashlight. Oyunda şöyle bir güzelliği var. Oyunda Beethoven olabiliyorsunuz.
Çalın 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 gelsin. Beyim yaman beyim yaman görelim. Mesela ilk notumuz burada. Alalım notu. İşte evin içinde bulunanlar diyor. Şudur budur. Bunu ben de bilmiyorum. Çirkin bir karı. Beğenmedim. Şimdi oyunda feneri bulmamız gerekiyor. Aha bir not daha buldum. Bir de geç.
<laughs>
Yok, bize gerek yok. Hiç gerek yok. Bu kadar gerilme. Ne oluyor lan? Kapıyı öğrenmeniz zaman alacak benim gibi. Oynuyorum oynuyorum öğrenemiyorum. Bilemem ben iyice gerildim be.
Okey.
Arabaya binip gitmek varken mal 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 şeylerle uğraşıyoruz ya.
Kapıyı kapat bence.
Aynen. Gelen giden kapalıyız.
<laughs>
Bu arada Minecraft'tan duruyor ya böyle bir şey artı.
Yine.
Kapıyı aç kapıyı kapat. Aha.
<laughs>
Feneri bulduk. Feneri bulduk. Bakalım evde başka neler var. Not bulacağız galiba. Kapı kapalı. Ben bunu çok merak ediyorum. Acaba burada ne anlatılmak istenmiş? Evet. Herhangi bir şey. Şöyle bakalım. Yok. Gelen giden de yok. Şu anlık temiz. Hiçbir sıkıntı yok. Şu odaya bakalım. Var mı görebildiğim bir şey yok?
Şu anlık yok ama iyice kontrol et istersen. Tekrar tekrar dönmeyelim.
Şu anlık benim de görebildiğim kadarıyla yok.
Aynen.
Bu arada shift'e basıp koşuyorsunuz. Aa. Lan aa. Aa, bu geldiyse sıkıntı aa.
Hafiften bir korkuttu.
O sesi duymaktan nefret ediyorum.
<laughs>
Çünkü her şey o sesten sonra oluyor birader. Bismillah.
Ya cidden ürkütücü lan.
Oğlum tüylerim diken diken ya.
Yatağın üstünde falan bak.
Dışarıda mı lan bu?
Fazla kurcalama sen. Sen fazla kurcalama.
Birader sağa sola bakarken korkuyorum ya.
Sağa sola geç, ben arkana dönmenden. <laughs>
Hela da herhangi bir şey. Aha var.
Aa, anahtar.
Anahtar var. Açalım kapıyı. Ayak sesi geliyor lan. Of.
<laughs>
Of. Yemin ediyorum kaç yıldır oyun oynuyorum ama bu kadar oynamamak, hani oynamak istemediğim bir oyun yok yani. Bunu istemiyorum. Aha kapıya hayda.
Arkana bir baksana. <laughs>
Arka. Böyle bir şimdi müziği verdiler. Şöyle bakalım saat falan. Oğlum bunlar ne lan?
Can you see it? Seni görüyorum diyor.
Görme ya.
Allah'a görme ya. Değişik değişik şey. Bak bu çizilir mi ya?
<laughs>
Şöyle bakalım alalım. Aha. Neymiş bu? Kalemi alamıyor. Şöyle dışarı bakalım. Aha cam kırılmış lan burada. Lan! O ne amına koyayım?
İyice baksana yerlere.
Bir dakika, kurt mu cin mi lan o?
<laughs>
Bir şey yok, cam kırığı var. Ot bok var, öteberi var yerde. Buradan bir çıksak hayırlısıyla. Burası nere? Kiler. İleride herhangi alabileceğimiz bir şey yok. Evet, şu dışarı çıkacağım şimdi.
Ay.
Şöyle bir bakayım sağda solda. Yok.
İnşallah.
Tamamdır. İnşallah. Hiç belli olmuyor.
<laughs>
La birader ben şunu gördükçe geriliyorum ya. Ne kadar iğrenç bir şey ya. Şuralara bakalım. Aha. Kağıta yazılmış bir mektup. Bunları geçelim.
Dışarı çıkmanın zamanı geldi mi? O masanın üstünde bir şey mi vardı?
Dışarıda hiç çıkasım yok ya. Bakalım. Aha var.
Heh.
Aynen öyle diyor. Evet, biz de teşekkür ederiz. Böyle bir oyun yaptığınız için müessesemizin.
<laughs> Cidden.
Aynen öyle. İnşallah ne bileyim dışarı çıkasım gelmiyor birader oyunda ya.
<laughs>
Bak hep şu oyun o zaman bu oyun hep şu kıza dikkat ederim. Ne kadar güzel bir kız. Hoşuma gidiyor.
Dur.
Of.
<laughs> Sesler geliyor, gözünü sevdiğim.
Of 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 of. Of.
Mutfakta bir kapı vardı değil mi? Oraya gitsene ya.
Ne bileyim aklımda bir şey mi kaldı benim şu an ya.
Bu kadar büyük ev olur mu ya?
Ben yaşamam birader böyle bir evde ya.
<laughs>
Dağ başında ev mi olur ya? Aha.
Ha?
Bunun anahtarını bulacağız. Şimdi gücün yok, bir de şimdi bunun anahtarını ara anasını satayım. Koca evde. Genelde anahtar ne arar?
Biraz önce baktığım sırada yoktu. İstersen bir dışarı çık.
Ya hiç dışarı çıkasım yok birader benim buradan ya.
Hay.
Çıkar mıyız?
Mecbur.
Ayak sesi geliyor. Sıkıntı orada.
Dön şuradan bir evin etrafında bir dolaşsana ya.
Aga dönmesem.
<laughs>
Dönmesen.
Cidden sıkıntı.
Ya birader. Of.
Kapım var orada.
Lan nerede?
Sağ tarafta.
Aha vallahi var. Böyle bir gidelim birader burada. Dayı gelme bak. Bırakıyorum evini sana. Bir yanlışlık oldu, geldik biz.
Allah.
Sikeyim ya, oynamıyorum ama. Oynamıyorum ya. Kapat ya. Geldik ikinci bölüme.
<laughs> Burası daha da bir şey ya. Dumanlı sisli falan.
Aynen. Oradan buraya nasıl geldik bir anda ben hala bilmiyorum. Ya burası beni fazla ürkütüyor birader ya. Aha notlar. Parkın kurallarıymış. Parkı... Stres. Oğlum bu böcektir, şudur budur.
<laughs> O çırlangıç.
Beni çok geriyor ya. Aynen. İşte çırlang çırlang. Her neyse ya, Allah Allah.
Çırlangıç. <laughs>
Bu arada şu el feneri şöyle yaptığınız zaman odak alıyor yani uzağa karşı. Böyle. Böyle yaptığınız zaman.
Ses geliyor lan.
Allah hiç çaktırma, korkuyorum ya, çaktırma.
<laughs>
Of. Oğlum bu nedir ya?
Ve bir araba.
Evet, bir araba daha bulduk. Ama neye gitmezse hiçbir arabaya binip gitmiyor ve içine saklanmıyor.
Not var orada.
Ha. Açmayalım bunları.
Ne yazıyor? Can't run.
Oğlum onları aldığımızda sıkıntı oluyor ya.
Yapma lan.
Ya seslere bak şimdi.
Gerilim alttan verdi zaten.
Bu ses gidene kadar hiçbir yere gitmeyelim. Allah'a korkuyorum ya.
Yapacak bir şey yok. Sonunu düşünen kahraman olamazmış. Devam.
Nereye gideceğimi de bilmiyorum ki.
Evet, sen sadece önüne bak galiba.
Ya oğlum arkamdan korkuyorum ya.
<laughs>
Nereye gittiğimiz de belli değil. Bismillah. Gidelim gidelim. Bu yol nereye çıkıyor? Ananı!
Anladın mı? <laughs>
Of! Ne oluyor lan? Ana! Allah! Ananı!
Kaç.
Dit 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 dayı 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 gelme dayı.
Kaç lan.
Oğlum nereye kaçayım?
<laughs>
Allah Allah! Kaybolduk.
Bence fazla uzaklaşma, şu arkaya baksana bir.
Birader bura nereye ya? Lan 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 lan. Şerif.
Geliyor mu?
Oğlum aa! Koşsana dayı, koş işte ya.
Ya oğlum cidden sıkıntı ya bu oyun.
Oğlum nereye geldik biz onu da bilmiyorum ki. Lan lan lan.
Ya gitmiyor da pezevenk.
Oğlum nereye gidiyoruz? Buradan mı gidiyoruz?
Yol var ama.
Bok yolu.
<laughs>
Ya neredeyiz biz ya? Gece gece bir şey de görebildiğimiz yok ki.
Acaba o biraz önceki üstte mi bir şeyler var? Gidesinde insan gelmiyor oraya tekrar gidip dönmesi.
Kaybettim ki orayı.
<laughs>
Kesinlikle dönemiyoruz şu an. Bak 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 yine sesler geliyor ya. Lan lan lan. Of, buraya kim girecek birader?
Sınırım gitmiş ya. Ananı sikeyim.
Lan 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 lan. Lan oğlum.
Ya oğlum ya.
Lan oğlum taşlardan korktum ya.
Bakma arkana, hiç bakma. Arkana hiç bakma.
Arkana bakma da götü sağlam alamıyoruz.
<laughs> Burada bir şey mi var Allah Allah.
Ne bileyim işte bakıyoruz. Oyun nereden çıkacağı da belli olmuyor ya.
Kaçacağın yeri bul da oraya göre, ona göre.
Aha. Bak yine bundan ya. Bak yine bundan ya. Lan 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 lan. Ne oluyor lan? Koşmuyor ki bu. Ha.
Bir koşmanın gücü var mı acaba sınırı falan? Ona göre
Aa! E benim
sen ne orospu çocuğu bir insansın ya. O nasıl bir şeydir?
arabaya geldik geri. Buradan mı gideceğiz gideceğimiz yere? Ulan gideceğimiz yeri de bulamadık ki.
Dön dolaş.
Of.
Slenderman. <laughs>
Slender'ın götürdüğü yere git.
Yavaş da çıkınca görüyoruz götürdüğü yeri.
Oğlum bir yere gidemedik ki ya. Oynayamıyorum ki birader oyunu korkudan ben.
<laughs> Arkana bakma. <laughs>
Şunu söyleyip durma bak, daha çok geriliyorum ha. Ciddiyim, daha çok geriliyorum. Söyleme şunu.
İyice şey...
Lan!
Ay.
Ay yarabbim yarabbim.
Şuraya baksana bir daha, bir not bir şey var mı acaba?
Başlayacağım notuna şeyine.
<laughs>
Şeye gidelim lan. Lan ne oluyor? Ne oluyor lan? Oğlum ne oluyor ya? Of. Lan! Ne oluyor lan? Dayı dayı. Oğlum ne oluyor ya?
Gidemiyor musun orada?
Oğlum ne bir götüm yemiyor ki.
<laughs> Koş koş koş.
Koş koş koş. Aa, lan!
Yanlış yere gidiyor. <laughs>
Koş lan! Bir şey var mı lan oralarda? Aha orada. Yaklaş. Evet, Slenderman'i görüntülüyoruz şu an.
Geliyor.
Allah Allah Allah.
Geliyor.
Aha bir tane araba daha bulduk. Var mı bu arabanın bir şey sağında solunda? Oğlum oyun nereye gidiyoruz biz bu oyunda ya?
Devam et ya bakalım şöyle bir.
Gidiyoruz gidiyoruz bir yere varamıyoruz ki.
Buradan devam etsin arabanın arkalarından.
Buradan mı diyorsun?
Aynen.
Tamamen içgüdüsel bir oyun ya. Nereye gideceksen hani düşünerek yapacaksın, o anı yaşayarak.
Cidden yaşıyorsun yalnız.
Yaşamak da sıkıntı işte. Oyuna fazla odaklandın mı?
<laughs>
Aha. Orası nere birader ya? Aha not. Ya!
Yapma.
Of! Almayak bunu ya.
Başka bir çare var mı?
Ah, alınca da geliyor dayı ya.
Sanırım 5 tane kaldı.
Şuna bak. Lan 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 ne oluyor ya? Ne oluyor dayı, dayı dur. Arkamızda bir tabela dayı yak birader.
Ya çok fark edecek ya, nasıl satayım. <laughs>
Of oğlum ne oluyor ya? Burada da bir aha aha gördüm.
Yakın yakında yakında o yüzden. Kaç tane?
<laughs> Tipe bak.
<laughs>
<laughs>
Bence doğru yerdesin, o yüzden geliyor.
Oğlum dur dur dur. Doğruyu yanlış şaşırdım ben şu an. Ne oluyor ya?
Bir de bundan zevk alıyor piç.
Ben tekrar kapayım. Aha.
Aa,
Oğlum mezarlık la. Değil mi? Değilmiş lan.
değil. <laughs> Ben de öyle sandım. Mezar taşı sandım onu.
Vallahi billahi ya.
<laughs>
Aha gitmiş. Ha, gitmiş. Gel buraya.
Ne gel buraya? Orası daha sakat ya.
Anladım.
Ananı sikeyim.
Koş koş koş. Koşmuyor da ya. Aha oğlum vallahi geliyor ya.
Orospu çocuğu. Bildiğin orospu çocuğu ya. Çıkmış.
Feneri kapatamıyor muyuz?
Orada mı o?
Aha geliyor. Aha ışınlandı lan, bir yere gitti o. Oğlum gördüydüm gitti lan o.
Geri git o zaman tekrar. En azından o ev gibi şey atalım kendimizi ya.
Of, şu an gerilim çok yüksek safhada bende birader.
Orada mı o?
Oğlum sus sus. Kilo bak çok şey yapıyorsun birader. Çok korkuyorum ya. Ananı!
Ananı sikeyim.
Aha! Aha!
Gir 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 gir.
Gir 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 gir. Gir.
Kapı kapanmıyor mu?
Kapanmıyor. Ah siktir burası.
<laughs> Arkana bir bakmanı istiyorum sen.
Aha oralarda bir yerde, oralarda bir yerde.
Aa.
Allah'a suçum yok ya.
Burada bir şey var mı?
Abi işte bak bak bak. Lan şu kapıyı kapat kapat kapan ya.
Adam ışınlanıyor diyorsun da. Kapı kapansa ne olacak?
Ne bileyim içgüdüsel olarak.
<laughs>
Var mı burada bir şeyler? Şu an tüylerim diken diken birader, ben ölüyorum yani ya.
Yavaş. Sanırım orada bir şey yokmuş, tabakmış.
Yok yok. Salak çanak.
Oyun yapımcıları cidden. Buradan onlara bir selam olsun yani. Orada pano var sanırım. Panoda bir şey var mı?
Nerede nerede?
Ha yok.
Oğlum şey yapmışlar lan. Camı.
He.
Ulan dışarıdan ses geliyor.
Lan aynı ses geliyor.
<laughs>
Lan!
Ananı sikeyim.
Lan! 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 Lan çık çık çık! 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 Çık lan çık! Akla bak, dışarı kaçtık. Akla bak. Of, burada ne bulacaksak bulup gidelim ya.
Sağ tarafa baksana, orada bir şeyler vardı. Arkan.
Bok var sağ tarafta. Ne var?
<laughs> Oğlum. Böyle bir oyun serisi çekebileceğimize inanıyor musun?
Oyun sesi ne, videosu mu?
Aynen.
Ha. O göt yok bende.
<laughs>
Çekiyoruz, gülüyoruz, eğleniyoruz da.
Öyle gidiyoruz, eğleniyoruz. Lan altımıza sıçacağız. <laughs>
Şöyle bir bakayım evin etrafına. Tamam, herhangi bir şey yok. Bu arada Q ve R ile kamerayı kontrol ediyorsunuz. E'ymiş, R değilmiş. Oğlum. Ne geldik? Hela var burada ya.
Aha.
Aha. Has.
Yine mi?
Of. Of.
5 tane kalmış sanırım. 4'e düşecek.
Of. Oğlum bu not alınca sıkıntı. Aha bak seslere bak.
4 tane kaldı.
Benden 4 tane bulmuş.
4 tane de kaldı.
Of. Nasıl oyun yapıyorsunuz birader ya?
Boğazım düğümlendi lan.
Lan nefes alamıyorum ya. Şu oyun bitsin bir sigara yakacağım, yemin ediyorum oynamayacağım.
<laughs>
İşte hiç de dışarı çıkasım yok ya. Burası iyi, yine biraz güvenli.
Emin misin? Biraz önce gördük.
Şuradan daha iyi gibi duruyor ya. Nereye gidiyoruz buradan? Lan! Amına koyayım.
Sakin, sakin. Orada mı?
Aha.
Koşmuyor mu?
Of.
Orada sağdan devam et istersen. Çünkü sol taraf geldiğimiz yer.
Buradan gideceğim işte.
Yavaş. <laughs>
Allah bok gibi çıkıyoruz ortaya ya.
O tarafa doğru.
Bu tarafa mı?
Hayır hayır. Şöyle.
Yukarı doğru
At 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 dayı neredesin dayı? Aha orada. Değil mi lan?
Değil değil.
O lan o işte ağaç.
Değil la.
Oğlum halüsinasyon mu görüyor?
Aa, hoşmuş. Gene göre. Işık sandım ben onu. Ağaç maaç tarzı bir şey. Çadır mı o? Solda.
Evet. Ay! Yapacağınız oyunun. Ay, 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 ay!
Tamam. Sakin.
Oynayınca başka oluyor. Yanında oturmak kolay değil öyle. Şey değil. Kolay değil.
<laughs>
Koş dayı koş, Allah'ını seversen.
O çadırmış.
Çadırmış.
Ya.
Aa dayı dayı. Bir nota gidemedik ya. Aha orada. Bak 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 görüyorum. Ne yapıyorsun lan burada? Oğlum, adam nasıl bir şeyse elini göremiyor bir saattir ya. Suratsız pezevenk.
Ya siktir git ya.
Görüyorum artık birader, gerçek dünyada şaştım. Görüyor mu görmüyor mu? Ay. Lan lan ne oluyor lan ananı?
Ağaç. Aa.
Of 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 ya of ya.
Bir daha git şöyle, şöyle bir daha git.
Bir şey mi unuttuk? Buraya mı yönlendiriyor bizi?
<laughs>
Hayır git işte git ya git ya git ya.
Amcanın amına koyayım.
Ay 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 ay!
Sikeyim.
Ne oluyor lan?
<laughs>
Ay. Of.
Aziz Allah.
Of.
Koş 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 koş.
Koşuyorum ben. Of ya. Çadıra gelebildik sonunda.
Ama yine o not alacaksın.
Alacağız, ne yapacağız? Oyunda başka bir şey yok.
Abi.
Oğlum not almayalım. Aha aldık. Aha ne oluyor ne oluyor ne oluyor dayı dayı lan ne oluyor lan?
Arkana bakar mısın?
Bakmayacağım.
<laughs>
Ay! Lan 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 ağaçtan önümü göremiyorum. Ya koş işte koş, bekleme.
Yine aynı yere gidiyoruz ya. Bak yanlış yere gittin kardeşim. Tam tersine gitmen gerekiyor bence.
Ya git kolaysa. Aha.
<laughs>
At! Aa!
Yavaş.
Oğlum ne oluyor lan?
Yavaş yavaş.
Adam her yerde artık birader.
Fazla bağırma.
Uf. Of at!
Koşamıyormuş.
Koşmuyor ki. Ben koşmak istiyorum. <laughs> Konuşamadım da ya. Of. Nasıl oyun yapıyorsunuz ya?
Doğru yere mi gidiyoruz acaba ya?
Yol var işte. Aa, orada ateş var.
O çadırın oraya git bir daha abi. Oradan bu tarafa, sol tarafa.
Oraya gidiyorum.
Notu buradan almıştık sanırım. Yok, şu tarafa. Aynen.
Aha orada var. Gördüm.
Aa, kolu.
Aha gördüm. Yürüyor. Önümüzü lan lan lan.
Ya orospu çocuğu ya. Bir de küfür etti.
Abi nasıl?
Doğru yol bence orası. Çünkü burası geldiğimiz yer.
Evet orada bekliyor. Aha. Ne oluyor lan?
Sikiyim, geldi geldi.
Aha orada. Yapmayın böyle oyunlar.
Oğlum ya. <laughs> Kapat oyunu, kapat ya.
Of. Lan bir yere git. Ay.
Ay. <laughs>
Ay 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 ay. Selektör yapalım. Belki gözleri bozulur. Ay gelme bir tek gidelim şuradan. Sen de zor biz de ya. Aha, yine aha burada. Ay.
Koş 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 koş.
Koş koş koş, nereye koşuyorsun? Koş koş koş. Lan gitmiyor bu, koş.
Ya nedir ya, dön dön.
Lan kapı da burada, kapı vardı ha. Of.
Koş bence yardım.
Ay!
Aa,
Ya of.
ya oğlum öt möt kalmadı bende ya.
Oğlum yolu kaybettik lan ya, yolu kaybettik senin yüzünden ya.
Köşeye sıkıştıracak.
Aha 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 geliyor. Koş lan koş lan koş lan sikeyim ya. Oynamıyorum amına koyayım ya. Oynamıyorum ya. Kapat ya.